Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Ankara ili nüfusunun gelişimini inceleyeceğiz. Harita üzerinde Ankara'nın konumuna bakalım ilk önce. Gördüğünüz gibi Ankara ülkemizin orta kısmında yer almaktadır. Geçmişten günümüze Ankara ile ilgili çeşitli görüntülere bakacağız. Bu nüfusunun yanında aynı zamanda kentsel dokusuyla ilgili de fikir edinmemizi sağlayacak. Gördüğünüz fotoğraf 1927 Zafer Anıtı'nın açılış gününden. Yine 1927 yılından genel bir görünüm. 1980 yılından Bankalar Caddesi. Ankara Kalesi'nin günümüzden bir görünümü. Şehir merkezinin günümüzden görünümleri. Sosyodemografik yapı. Ankara'nın Cumhuriyet'in ilanı sürecinde üstlendiği rol ve başkentlik işlevini üstlenmesi ardından yüklendiği görev ve sorumluluklar süre içinde metropoliten nitelik gösteren bir merkez oluşumunu hazırlamıştır. İç Anadolu bölgesinin en büyük kenti ve ülkenin nüfusu en yüksek ikinci kenti haline gelen başkentte, il sınırındaki nüfusun çok önemli bir yoğunluğu metropoliten kent olarak adlandırılabilecek çekirdek bölgede yaşamaktadır. Önemli bir nüfus odağı olan Ankara'daki demografik değerler 3 farklı düzeyde değerlendirilmiştir. 5216 sayılı kanunun yürürlüğe girmesinden önce Ankara Büyükşehir Belediye sınırını oluşturan 8 ilçe metropoliten kent olarak tanımlanmış olup bu çekirdek birinci düzeyi tanımlamaktadır. 1976 tarihinde onaylanmış metropoliten alan sınırı ile önemli ölçüde çakışan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin 5216 sayılı kanunun yürürlüğe girmesiyle oluşan sınırındaki nüfus ise metropoliten alan olarak tanımlanabilecek ikinci kategoriyi oluşturmaktadır. Üçüncü kategori ise istatistiki verilerin önemli bir bölümünün toplandığı ve NUTS 2 düzeyi olarak da tanımlanan Ankara il sınırlarındaki nüfustan oluşmaktadır. 2023 Başkent Ankara Nazım İmar Planı bu üç düzeye ilişkin demografik verileri ayrı ayrı derlemekle birlikte Büyükşehir Belediye sınırının içindeki nüfus olarak değerlendirilebilecek ikinci düzeyde yoğunlaşmıştır. Ancak 2000 yılı nüfus sayımı verilerin belediye sınırı olarak tanımladığı alan olan birinci düzey ve il sınırı olan üçüncü düzeyde derlenmiş verilerin bir kısmı bulunduğu haliyle değerlendirilirken bir bölümü de düzey 2 kapsamında çözümlenebilecek biçimde yeniden düzenlenmiştir. Ülke ve bölge içinde Ankara nüfusunun gelişimi. Cumhuriyet'in ilanından sonra Ankara, Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olmuştur. İdari organların teşkilatlanması ve sanayinin gelişmesi nedeniyle yakın il ve ilçeler ve yurdun diğer yörelerinden gelen iç göç ile özellikle de 1927, 1935 ve 1950-1955 yılları arasında Ankara'nın nüfusu hızla artmıştır. Cumhuriyet öncesi küçük bir kasaba görünümündeyken bugün Türkiye'nin nüfusu yoğun ikinci büyük şehri, modern başkenti haline gelmiştir. Ankara'nın 1927 yılı nüfus sayımına göre toplam nüfusu 404.581 iken son 88 yılda 13 kat artarak 2015 yılında 5.270.000 kişiye yükselmiştir. Aynı dönemde Türkiye nüfusu yaklaşık 6 kat artmıştır.
Ankara ilinin nüfus gelişimi irdelendiğinde Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana ülke ortalamasının üzerinde bir nüfus artış hızı yakalandığı görülmektedir. 1927-2000 döneminde Ankara ilinin nüfusu sürekli artış göstermektedir. Hızlı bir nüfus artışının gözlendiği 1927-1975 döneminde Ankara ilinin nüfusu yaklaşık 6 kat artış göstermiştir. Gördüğünüz tabloda Ankara ilinin nüfus gelişiminin 1927 ve 2000 yılları arasındaki sütun grafiği verilmiştir. Tabloda da gördüğünüz gibi genel olarak bir yükseliş söz konusudur. 1927-1935 döneminde ilimizin yıllık artış hızı %34,7 iken 1990-2000 döneminde %24,4 olmuştur. 1927 yılında Ankara ili ülke nüfusu içinde %3,2'lik bir paya sahip iken 2000 yılında yaklaşık %6'lık bir paya sahip olmuştur. İlimizde ortalama hane halkı büyüklüğü de azalış eğilimi göstermektedir. 1955 yılında 7 olan ortalama hane halkı büyüklüğü 2000 yılında 3,8 kişiye düşmüştür. 1935 yılında Ankara ilindeki nüfusun %53 kadarı Ankara'da doğan kişilerden oluşmaktadır. Ankara ili dışındaki illerde doğanlar içinde en yüksek paya Çorum ili doğumlular sahiptir. Yozgat, Çankırı ve Kırşehir doğumlular sırayı takip etmektedir. İlin nüfusunun sürekli arttığı yaklaşık 75 yıllık periyotta nüfus artış hızı daha değişken bir yapı göstermiştir. 1955-60 ve 1970-75 dönemlerinde bir önceki döneme göre düşüş gösteren nüfus 180 artış hızı 1980'li yıllardan itibaren daha durağan bir hal almıştır. 1989 yılında Ankara'dan ayrılarak il statüsü kazanan Kırıkkale, 1985-90 dönemindeki azalan nüfus artış hızının açıklaması olarak ön plana çıkmaktadır. Gördüğünüz tabloda Türkiye'nin nüfus artış hızı, kentli nüfus artış hızı ve kırsal nüfus artış hızı ile Ankara'nın verileri karşılaştırılmıştır. Türkiye geneli ve İç Anadolu bölgesi nüfus artışı, Ankara nüfus artışı ile birlikte irdelendiğinde İç Anadolu bölgesinin ülke nüfusundan aldığı payın 1975 yılına kadar artmakla birlikte bu tarihten sonra sistematik bir düşüş içinde olduğu görülmektedir. Ülkede kıyısallaşma hareketleriyle kıyı bölgelerinde artan ve İstanbul çevresinde kümelenen nüfusun İç Anadolu bölgesindeki nüfusun payını da azalttığı bu dönemde Ankara'nın ülke ve bölge nüfusundan aldığı pay ise daha değişken bir nitelik göstermektedir. Ankara'nın ülke nüfusundan aldığı pay 1975-1985 döneminde en yüksek noktasına ulaşmış, bu dönemde Ankara-İstanbul arasındaki dengede sıra büyüklük kuralının tanımladığı orana yaklaşmıştır. Ancak 1985 sonrasında bu dengenin İstanbul lehine bozulduğu ve Ankara'nın ülke nüfusundan aldığı paydaki azalmaya koşut İstanbul kent bölgesindeki yoğunlaşmanın arttığı görülmektedir. İç Anadolu bölgesi içindeki nüfus artış hızları irdelendiğinde ise Ankara'nın nüfus artış hızının Türkiye ve İç Anadolu nüfus artış hızlarının üzerinde olduğu görülmektedir. Ancak Ankara, İç Anadolu bölgesinde nüfus artış hızı bakımından Konya'dan sonra ikinci sırada görülmektedir.
Ankara'nın 1985-2000 döneminde binde 2 düzeyine oturan nüfus artışı, kentsel nüfusun artışı ve doğum oranlarındaki azalma yanında kente gelen göç oranının da 1985 öncesine göre azalıyor oluşu ile açıklanabilir. Ankara nüfusunun kır-kent oranları Türkiye ortalaması ve İç Anadolu bölgesi ile kıyaslandığında 2000 yılı itibariyle ülkenin %65 dolaylarında bir kent nüfusuna ulaştığını, bu oranın bölgede %70 düzeyine yaklaştığını, bölgenin en kentleşmiş merkezi olan Ankara'da ise %90'a yaklaşıldığı tespit edilmektedir. Ülke içinde İstanbul'dan sonra en kentleşmiş ilin Ankara olduğunu da gösteren bu oran, aynı zamanda Eskişehir, Kırıkkale ve Kayseri'nin de bu ortalamanın üzerinde olduğunu, diğer bölge kentlerinin ise ülke kentlerine oranının altında kaldığını göstermektedir. Bu durumda Ankara bölgenin temel çekim unsuru olarak da ön plana çıkmaktadır. Ankara'da kent nüfusu olarak nitelenen nüfusun 2000 yılı itibariyle %90'a yaklaştığı görülmekle birlikte 2004 yılında yürürlüğe giren 5216 sayılı kanunun genişleyen belediye sınırları içinde orman köyleri hariç köy tüzel kişiliklerini kaldırarak belediye sınırı içine mahalle olarak bağlaması kararı ile kentleşme oranları İstanbul ve Kocaeli'nde %100'e, Ankara'da da %93 düzeyine yaklaşmış biçimde görünmektedir. Ancak bu kanundan kaynaklı artış gerçek bir kentleşmeyi göstermemekte olup belediye sınırı içinde kırsal nitelikli yerleşmeler oluşumunu beraberinde getirmiştir. Ankara kenti nüfusunun gelişimi. 2000 yılı nüfus sayımına göre Ankara Büyükşehir Belediye sınırını oluşturan 8 ilçenin il nüfusunun yaklaşık %83'ünü oluşturduğu görülmektedir. İl alanının yaklaşık 1/6'sını oluşturan alanda nüfusun %83'üne yakın bir bölümü yaşarken geri kalan alanda dağılmış nüfusun ilçe merkezleri dışında daha kırsal ve yarı kırsal nitelik taşıdığı ifade edilebilir. Metropolitan kent olarak tanımlanan bu çekirdekte yoğunlaşan kentsel hizmetler ve nüfus, kentsel nüfusun gelişiminin de özellikle irdelenmesini gerekli hale getirmektedir. Ankara kenti nüfusu Cumhuriyet'in ilanından sonra ve başkent seçilmesiyle çok hızlı bir şekilde artmıştır. 1920'lerden 2000'e kadar geçen süreçte ülkesel ölçekte merkezi karar ve kontrol işlevlerinin yüklenmesiyle kamu ve hizmet sektöründeki hızlı gelişmelerle kentin nüfusu 100 kattan fazla artmış, toplumsal ve mekansal yapıda bu işlevler ve nüfus artışına koşut hızla değişmiştir. 1923 yılında Ankara yaklaşık 30 bin kişinin yaşadığı küçük bir Orta Anadolu kenti iken 1920'de nüfusu 74.553'e, 1990'da 2.584.594'e, 2000'de nüfus sayımı sonuçlarına göre 3.356.877'ye yükselmiştir. 2004 yılında yürürlüğe giren 5216 sayılı kanun ile belediye sınırlarının genişlemesiyle 2000 yılı verilerine göre yeni belediye sınırı içinde 3.593.473 kişi yaşamaktadır. Ankara başkent seçildikten sonra yarım yüzyıl boyunca bir büyüme odağı olarak Türkiye'de nüfus çekim merkezi işlevi görmüş, daha sonra çekim merkezi olma niteliği zayıflamıştır.
Ankara'nın 1927-1975 döneminde sürekli ve kararlı bir büyüme gösterdiği, bu büyüme eğiliminin 1980'den sonra yavaşladığı görülmektedir. 1927-1975 döneminde Ankara nüfusunun toplam Türkiye içindeki payı %0,55'ten %4,22'ye, Türkiye kentsel nüfusu içindeki payı %3,35'ten %10,18'ler düzeyine yükselmiştir. 1975 sonrasında ise Ankara'nın hem toplam nüfus içindeki hem kentli nüfus içindeki payının artmasının durakladığı görülmektedir. Gördüğünüz tabloda Türkiye ve Ankara kenti nüfus gelişimi verilmiştir. Mavi çizgi Ankara'nın kentli nüfus içindeki oranlarını, pembe çizgi ise Ankara kentinin toplam içindeki oranını göstermektedir. 1975 yılına kadar ülkedeki kentleşme hızının çok daha üzerinde bir kentleşme hızına sahip görünen Ankara'da bu tarihten sonra ülke ortalamasına yaklaşan bir durağanlaşma olduğunu ifade etmektedir. Bu durum başkente olan göçün görece azalması ve ülkede yeni çekim unsuru olabilecek yerleşimlerin ön plana çıkmasıyla açıklanabileceği gibi Ankara ili içindeki ilçelerin bir bölümünün de bazı sosyoekonomik gelişmelere sahne olmasıyla açıklanabilir. Nüfus gelişimi açısından Ankara'nın büyüme süreci 4 dönemde incelenebilir. 1927-1950 dönemi. Bu dönemde Türkiye'de kentleşme hızı genel nüfus artış hızının biraz üstündedir. Oysa Ankara yeni başkent olmasının getirdiği ivme ile Türkiye'deki kentleşme hızının iki katından fazla bir hızla büyümektedir. 1950-1975 dönemi, bu dönemin temel farkı Türkiye'nin hem nüfus artış hızının artması hem de kentleşme hızının tüm Türkiye'de bir önceki dönemin Ankara'sının büyüme hızına yükselmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Bu dönemde Ankara, Türkiye'nin kentleşme hızı ortalamasının üstünde kalan bir büyümeyi sürdürebilmiştir. 1975-1990 dönemi. Bu dönemde Türkiye kentsel nüfusu artış hızı ve Ankara nüfus artış hızlarında belirgin bir düşüş gözlenmektedir. 1975'ten bugüne kente kırdan ve diğer illerden gelen göçte gözlenen düşüşün yanı sıra doğal nüfus artış oranlarında da bir azalma vardır. Yine bu dönemde Ankara nüfus artış hızının Türkiye kentsel büyüme hızının altına düştüğü görülmektedir. 1990-2000 dönemi. Bu dönemde yıllık nüfus artış hızı yaklaşık binde 21 olup büyükşehir sınırları içindeki alanda yıllık nüfus artış hızı ile yakındır. Ülke nüfus artış hızı ve kentsel yerler nüfus artış hızının 1990 öncesindeki ivmesini yitirdiği bu dönemde Ankara, mevcut nüfus artışını korumakla birlikte ülke içinde nüfusu en hızlı artan birinci ya da ikinci odak olarak sürdürdüğü gelişiminden uzaklaşarak bir doygunluğa ulaşmıştır. 1990'lı yıllara kadar metropoliten kent odaklı yoğunlaşan nüfus, metropoliten kentin çeperindeki ilçe ve beldelere sıçramış ve kentin desantralizasyon stratejisine koşut bir nüfus yayılması da başlamış görünmektedir. Gördüğünüz tabloda 2000 yılı Ankara ili ilçeleri nüfus artış hızları verilmektedir.
Gördüğünüz haritada Ankara ili nüfus yoğunluğu haritasıdır. Kırmızı ile işaretlenen noktalar 300 bin ve üzeri nüfusu ifade ediyor. Turuncu ile işaretlenen noktalar artı 50 bin, yani 50 bin ve üstü nüfusu işaret ediyor. Yeşille işaretlenen noktalarda 3000 ve üstü nüfusu olan bölgeleri işaret ediyor. Gördüğünüz gibi yoğun nüfuslu bölgeler şehrin merkezinde toplanmış. Daha düşük nüfuslu bölgeler ise şehrin dış kesimlerinde yoğunlaşmıştır. Gördüğünüz tabloda Ankara ilinin ilçe bazında nüfusları ve ilçe ilçe erkek ve kadın nüfus sayıları verilmiştir. Yine aynı şekilde Ankara nüfusunun yıllara göre erkek ve kadın nüfus oranları verilmiştir. Slide burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.